Yeni nesil Japon yatırım katlama sanatı Coindex sunar.
İyi günler borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Strateji videolarına başlıyoruz. Her gün saat yedide yayınlanacak. İlkiyle başlayalım. Daha önce dostlar şöyle bir video yayınlamıştım. Bakın şu video kısa vadeli hisse seçim teknikleri TradingView adı altında. Burada da bu tekniklerle daha çok seçilen hisselerle alakalı, özellikle alım stratejisiyle alakalı yardımcı olarak bize nasıl kaynaklar olabilir, ne yardım edebilir onu bahsedeceğim. Son zamanlarda yaptığım bir video vardı. Şu video bakın pek izlenmedi. Kripto paralarla alakalıydı çünkü. Alım, kripto paralarda alım satım yaparken yardımcı bir indikatör adı altındaydı. Orada D B S iki sıfır adı altında bir indikatör tanıtmıştım. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. O videoyu şimdi biraz hisselerde uygulamaya başladım ve nasıl sonuçlar alıyorum onu göstereceğim. Şimdi öncelikle dün bir hisse yayınlamıştım isimsiz olarak, belki görenler vardır. Niye isimsiz yayınlıyorum bu arada hisseleri? Çünkü bir herhangi bir grafik paylaştığımda ve bir alım iması sonucu çıkarsa o grafikten beş iş günü devam beş iş günü olduğu sürece, yani o grafikten sonraki beş iş günü içerisinde herhangi bir satış yapamıyorum. Satış yaptığım zaman bunu söylemem gerekiyor. Eğer bunun aksine hareket edersem bu piyasa bozucu eylem sayılıyor. Ben hem bu, yani durup dururken bu koşulu altına kendimi sokmak istemiyorum. Hem de herhangi bir hisse grafiği paylaştığımda hemen işte sen bu hisseyi pazarlıyorsun, bize aldıracaksın, sonra satacaksın tarzı bir anlayış var maalesef. İnsanlar tabii çok bunu görmüşler. Herkes ceza alıyor bu tip durumlardan. O yüzden hiç o topa girmiyorum. Çünkü inanın ihtiyacım yok. Yani bir hisse pazarlayayım, şunu şöyle söyleyeyim, elimde olan hisseyi işte iki kat üç kat gitsin de satış yapayım. Bu etik bir şey de değil zaten. Hem yasal değil hem etik değil. Şimdi mantık neydi? O canlı yayında, deminki canlı yayında uzun uzun anlatmıştım dostlar ama maalesef şöyle bir kitle var. Biat etmek isteyen, kula kulluk etmek isteyen bir kitle var. İnanın bu borsada olmaz. Yani hayatta da olmaz da borsada hiç olmaz. Yapmayın. Yani e, yatırımcılarla tanışıyorum. kırk yaşında insanlar, kırk beş yaşında on yıldır birilerinin peşinden koşuyor. Vakti zamanında şey vardı diyor işte, e, geçen de yazmışlardı hatta, Yatırımcı Ali diye bir e, dergide bir yazan çizen varmış. Onun hisselerini alıyorduk hocam diyor. Bana da hoca, hocam diyor. Ben hoca falan değilim ama işte yazıp çizdiğim için Yatırımcı Ali yok. Sonra forumlarda birilerini bulmuş falan. Ya kardeş ne, nereye kadar takılacaksın değil mi? Kendin bir şeyler yapmak zorundasın. Burası finansal, bu finansal bir hayat. Yeni bir sayfa açacaksın burada.
Ve yavaş yavaş ilerleyeceksin, tecrübelerini katacaksın. Bu güzel, güzel bir yol ama bir o kadar da meşakkatli. Ama ya lütfen birazcık çaba. Benim tek istediğim sizlerden birazcık çaba. Şimdi böyle bir görünüm. Ben bunları seviyorum dostlar. Yani şurada alın, bunları uzun uzun anlatmıştım. Tekrar uzun geçmeyeceğim. Kısa bir video olmasını istiyorum. Böyle bir görünüm. Bu ne demek? Bu görünüm bize neyi ifade etmeli? Bir trend kanalı değil mi? Bu bir trend kanalı ve işte birinci, ikinci, o artık slogan haline geldi. O kadar çok yazıyorsunuz ki çok sağ olun bu arada ilginiz için. Birinci temas, ikinci temas ve üç. Üçüncü temasta hisse ve formasyon kırılımı, bakın şu. Ben burada yaptığım şey, hani geçen bir flute yayınlamıştım ya, tweet serisi. E, yatırımcı mı olacaksın, alsatçı mı? İşte bazen alsatçı, bazen yatırımcı. Yatırımcı olmak istediğim hisseler var, olduğum hisseler var. Yani yatırımcı olmaktan kasıt ne? Şirketle alakalı her şeyi bilmek, teknik, temel, e, şirket haberleri, patronun profili vesaire, daha orta vadeli, daha uzun vadeli yatırımlar. Alsatçılık ne? Tamamen herhangi bir hisse, tabii ki herhangi bir hisse derken yıldız pazar ve ana pazarda olmalı dostlar. Onun dışında yani tabii ki olmalı derken bu benim kendi görüşüm. Alt pazardan herhangi bir hisse almıyorum ya da başka diğer işte yakın izleme pazarı vesaire almıyorum. Şimdi alsatçılıkta ne? Sadece düşük fiyattan alıp yüksek fiyatta satmak değil mi? Alsat adı üstünde, alsatçılık, yatırımcılık değil. Böyle bir anlayışla hareket ediyorum ve burada alsatçılık yaptığım bir hisse bu e, grafikte. Şimdi onu açacağız ve onun üzerinde D B S'yi göreceğiz. Nerede alım vermiş onu konuşacağız. Şimdi böyle bir görünüm. Bu tip görünümlerde nerede? Şimdi şey şöyle şunu diyen de çok oluyor. Aslında bu tip sorulara cevap vermek için de bu videoyu çekiyorum. E tamam, çok güzel kırıl, kırılım olacak gibi. E aşağıda kırılamaz mı? E tabii ki kırılabilir. İşte burada güçlendirmeniz gereken şeyler var bu pozisyonu. Yani takaslara bakabilirsiniz. Takaslar da çok yanıltıcı olabilir bu arada. Virmanlar takip edemezsiniz. İşte tam tersi bir görünüm vardır belki göründüğünden gibi. Farklı anlayışlar olabilir. Şirkete bakabilirsiniz. Şirketin haber akışı belki ya bu şirket için değil de farklı bir şirket için rol oynayabilir. Yani bir furya olur vesaire. E, sektöre bakabilirsiniz. Birçok şeyden yararlanabilirsiniz. Ama benim burada bahsedeceğim şeyler, bu strateji videolarında bahsedeceğim şeyler teknik ağırlıklı olacak. Niye? Tekniğe özellikle kısa vadede çok önem veriyorum dostlar. Yani burada fiyat hareketlerine ben önem veriyorum. Orta uzun vadede daha önce de ifade ettiğim gibi birçok etken bir araya geliyor ve çok farklı, nasıl söylesek, çok farklı durumlar hissenin fiyatını etkileyebiliyor. Ama kısa vadede daha çok tekniğin hareket şey tekniğin hisse fiyatını etkilediğini düşündüğümden kısa vadede yalnızca tekniğe bakıyorum. Çok kısa vadeden bahsediyorum bu arada. üç gün, dört gün, iki gün bunlardan bahsediyorum dostlar şu an.
Şimdi böyle bir grafikti. Bu hisseyi zaten tahmin edenler de vardır. Bu hisseyi ben şurada aldım. Şurada aldım galiba. Evet, burada aldım. Şurada bir trend dibine dokundu. Buradan tekrar alamadım. Bakın cesaret edemedim. Şurada ekleme yaptım ve sonra da sattım. Şimdi göstereceğim. Şöyle bir hisse. Şimdi niye böyle canlı örneklerden gidiyorum dostlar? Çünkü biraz teorinin direkt pratikle buluşması lazım değil mi? Ya eğitimler veriyorlar üç bin, dört bin, beş bin liraya uzun uzun özel dersler veriyorlar. Çok pahalı özel dersler. Ama hep teoride kalıyor dostlar. Kitaplar var güzel, ben de çok faydalandım. Ama direkt pratiğe dökmemiz lazım. Burası sermaye piyasaları. Bilgi nakit olmalı. Yoksa benim için çok anlamı yok ki. Çok iyi teknik analiz bilin. Çok iyi analiz bilin. Aracı kurumlarda çalışın. E para kazanamıyorsan ne yapacaksın kardeşim? Böyle olmaz. Biraz daha işte bu disiplini sağlayalım ve bilgiyi nakite dönüştürelim. Çünkü bilginin en kolay nakite dönüştüğü alanlardan biri bu alan, sermaye piyasaları. Evet, böyle bir görünüm. Şimdi o hisse Yegyo'ydu dostlar. Alıp alım satım yaptım ben bu hissede. Şimdi öncelikle dostlar günlük görünümde. Bakın böyle bir görünüm. Bunu ben trend tepesi e, bu şekilde işte bu trend kanalını bu şekilde çizmişim, oluşturmuşum. üç temasla da bu şekilde hareket etmişim. Şimdi burada daha önce burayı da yakalamıştım dostlar. O da bir önceki videoda var. Yani yakaladığımı ifade etmiştim. Burayı tabi burada daha üçüncü temas olmamış. İkinci temas olmuşken şu hoşuma gitmişti ve buradan e, kısmet oldu. Buradan ekmek yedik biraz gibi. Burada da işte o grafiği paylaştığım e, görünüm. Ama bakın şurada kırılım olduğunda, yani kırılım olmaktan kasıt ne? Yukarıda kapanış olmuş. Bakın formasyon üzerinde kapanış ama çok yukarıda değil mi? Burada alırsanız ne olur? Psikolojiniz çok rahat olmuyor. Zaten tavan oldu bugün hisse. Yani sonra işte bugün kaçı gördü? Kaçı görmüş? bir sıfır altıyı falan gördü. Ee, o yüzden psikolojiyi burada e, zapt etmek güç. Demek ki ne yapmanız gerekiyor? Daha öncesinde almanız gerekiyor. Daha önce alırken, yani şurada mı alacaksınız? İşte sıkışıklık çok e, mesela geriye dönelim biraz. Şuraya dönelim. Ya şurada mutlaka burada mı almalıyım diye soracak olursanız faydalanmamız gereken bence bazı şeyler var. Onlardan biri ne? D B S dostlar. Bu da benim işte bu strateji, bu videoda anlatacağım şey o çok kısaca. D B S Doğu Blok Sistem iki sıfır diye Nihat abi bir takip, e, takip ediyormuş beni. Kripto alanında daha çok Yatırımlarını yapıyor. iki üç yıldır sosyal medya üzerinden tanışıyoruz. Kendisi Urfa'da e, çalışıyordu sanırım. Urfa olması lazım. Öyle takip ediyordu ama çok güzel şeyler geliştirmiş. Bu Doğu Blok Sistem iki sıfırı da bir yazılımcıya yazdırmış. Ama kendi işte bu böyle olsun demiş. Şu şöyle, o da yazmış. Şimdi bunu ben buradan halka açık kitaplıkta bu arada geçenlerde ücretli indikatör satıyor dediler bana. Çok ilginç. Yani insanları anlama, anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Halka açık kitaplıktaki indikatörü diyor işte Ethem ücretli indikatör satıyor diye maalesef yazıyor ve bu yalancının mumu inanın yatsıya kadar bile yanmıyor. Bu kaçıncı yalan artık e, ya sayamıyorum. Doğu Blok Sistem iki sıfır bu dostlar. Şimdi bunu açıyorum ben. Bunu açtığımda ben şunları kapat, kapalı kullanıyorum hisse senetlerinde dostlar. Sadece alı gösteriyorum. Al, destek bölgesi, D B S dinamik destek direnci gösteriyorum. D B S destek bölgesi, şunu bir de gösteriyorum. Yani bunları istiyorum. Bunlara bakmıyorum. Bunlara kriptolarda, kripto paralarda bazen bakıyorum. Şimdi günlük görünümde alı burada demiş. Günlük görünümde kullanmıyorum dostlar. Yani çok faydalı. Bir de satı kullanmıyorum burada. Bunu ben vadesini kısaltıyorum. Niye? Çok volatil bir endeksimiz var. Her an her şey değişiyor. İşte demin tweet, bir tweet attım. Yani Berat Albayrak'ın istifası öncesinde Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınışı, bir anda şey e, piyasanın pozitif olması, T L varlıkların güçlenmesi, her şey bir anda oluyor. Volatilite, oynaklık çok fazla ve o yüzden alsatçılık da, bakın buraya parantez açayım. Borsa bu değil, işte hemen alıp iki gün sonra satalım, üç gün sonra satalım tabii ki değil. Benim anlayışım iki portföy olmalı. Birinci, birinci, e, birinde konuşamadık. Yatırımcı olun, ikincisinde alsatçılık. Bu benim mantığım. Bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bu benim mantığım. Çünkü sonra da diyorlar ki ya kardeşim böyle şey mi olur? Ko- şey yalan söylüyorsun, şey doğru konuşmuyorsun filan. Ya benim mantığım, benim fikir, fikrimi ifade ediyorum. Şimdi bunu otuz dakikalığa döndürüyorum. otuz dakikalıkta dostlar. Bu e, biraz geçmişe dönmüştük değil mi? Böyle bir görünüm. Çizim mutlaka yapılmalı ama otuz dakikalıkta değil. Çizimi günlükte yapıyorum. Çizimi yani herhangi bir hisse çizeceksem günlükte çiziyorum ve şu an biraz geriye gitmiştik değil mi? on yedi Kasım bir sıfır iki kapanış. otuz dakikalığa alalım. İlerletelim. İlerlet Uğurcuğum, oynat Uğurcuğum.
Evet, şuraya dikkat edin. Mor. Mor üzeri alım veriyor bana. Mor üzeri şu ya, burada çok fazla alım satım yapabil şey al al demiş, işte sat da demiştir mutlaka, kapattığımız için görmüyoruz ama yatayda bu böyledir zaten dostlar. Yatayda indikatör pek kullanılmaz, kullanılmaması gerekir. Sürekli al verir, sürekli sattırır size, aldırır sattırır, maymun olursunuz. O yüzden formasyon kırılımı değil mi? Bizim hedefimiz ne? Kırılımda. Çünkü çok vaktimiz yok. Bir, birkaç günlük işlemler bunlar. Birkaç gün, üç gün, dört gün. Fırsat bul, yakala, fırsatı, e, fırsatı yakala ve uzaklaş. Alacağını al ve uzaklaş. Buradaki mantık bu dostlar. Ben bu mantığı göstermeye çalışıyorum size. Burada al demiş mesela ve kırılım da olmuş. Şunu dört saatliğe alalım. Kırılım olmuş ama bir dakika, bir on olmaması lazım. Nerede al demiş? Şu mumda mı al demiş? Bir dakika. Şu mumda al demiş. Bu mum otuz dakikalık kapanışa bakın dostlar. bir sıfır yedi kapanmış. He, ben şöyle yapıyorum. Bu, bu işte bunu bilmiyorum. İşte siz bilirsiniz tabii ki. Ben sıkışıklık olduğunda daha önceki videolarda yayınlamıştım bu, şey, söylemiştim bunu. Çok sıkıştığında biraz alıyorum ama yüz birimlik alacaksam bir hisseden şurada sıkıştığında otuz birimlik alıyorum. Mesela ne kadar alacaksanız yüzde otuzu. Kademeli alım. Niye? Bazen çok hızlı gidebilir hisse. Bu yüzden dostlar. O yüzden biraz şey olarak da düşünebilirsiniz. İşte ya nereden biliyorsun ki ya aşağı kırılırsa bu zar atmak değil mi diyebilirsiniz ama bu sıkışıklıkları ben çok seviyorum ve e, tamamen olmasa da şurada, şurada almıştım işte yüzde otuz civarı. Orada, şurada da ekleme yaptım tarzı. Hep bu şekilde hareket ediyorum dostlar. Şimdi otuz dakikaya alalım. Burada da al, al verdi. Kırılım oldu ve bu D B S kardeşimiz burada al verdi. Bunun da kapanışı bir sıfır yedi oldu. Mesela burada da ekstra alım gibi. Mantık olarak bunu bahsediyorum. Hisse özelinde düşünmeyin. Böyle bir görünüm. Sonra işte böyle bir hareket var. Bakın burada da şöyle destek olmuş. Burada tekrar al vermiş gibi gibi. Ama buradaki amacım benim zaten coşkuyu yakalamak ve uzaklaşmak, başkası değil ki. Burada bir on iki olmuş. Buralarda bir on bir, bir onda verdim galiba. Devam edelim. Şurası nasıl şey oluyor değil mi? İnanılmaz. Yani şurası bakın otuz dakikalıkta şurası resmen etten duvar olmuş. Bunun altında hiç kapanış olmamış dostlar. Buraya dikkat.
Böyle bir görünüm. En sonunda da bir on üç kapanmış. Yani otuz dakikalıkta ya birçok periyotta denedim dostlar ama özellikle kırılımlarda, ya kırılımlarda şöyle bir şey var. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz değil mi? Başka bir hisselere bakalım mesela. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Yani çok hızlı gelebiliyor. Hiç beklemediğiniz anda bir anda kırılım oluyor. yüzde beş yükseliyor. Ne yapayım? İşte zihin orada soruyor. Satayım mı? İşte satsam daha çok gider mi? Tam da fırsatını bulmuşum gibi sorular soruyor hemen ve ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. İşte o kararsızlık hali en büyük yanlışları yaptığınızda genelde zaman dilimi oluyor. İşte onun biraz önüne geçmeye çalışıyoruz. Şimdi Tekfen'e bakalım. Tekfen'de gene çizim yapacağız. Öncelikle çizim dostlar. dört saatlik ya da günlük. Günlük de olabilir, dört saatlik de olabilir. Tekfen'de böyle bir görünüm var mesela. Günlükte hemen çok basitçe şöyle bir çizim olabilir ama bizim işimiz daha kısa vadede değil mi? dört saatliğe dönelim. dört saatlikte nasıl bir görünüm var sizce? Şöyle bir görünüm değil mi? Ya bunu herkes herhalde görebilir. Şöyle bir işte flama benzeri diyelim. Böyle bir görünüm şurada. Şimdi burada çiz-, sadece çizgilere göre hareket etseniz ne yaparsınız? İşte bunun üzerinde kapanışta alayım. E onun, onun üzerinde kardeşim on dört yetmiş altıda kapandı zaten. Sen şurayı kaçırdın yüzde iki buçuğu. Yani biraz belki bundan sonra aşağı düşecek. Sen zarar edeceksin. Sen teknik bilerek zarar eden tip olacaksın bu sefer. O yüzden şimdi bunu otuz dakikalığa düşüreceğim. Yani bunu da şey olarak, bu örneği de şey olarak göstermek istiyorum. Bir formasyon kırılımında nasıl hareket edebiliriz? Ya, bunu göstereceğim. otuz dakikalığa çevirdim. D B S kardeşimiz ne yapmış? Şimdi otuz dakikalığa göre çizseniz bile şurada alım yapıyor, veriyor on dört yetmişte. Ama D B S ne yapıyor? Burada, burada da uyguladığım strateji şu. Tekfen'i almadım ama farklı hisseler aldım bu yapıda olan. Şimdi böyle bir formasyon var ve bunu görüyorum. Geriye gidelim biraz. Yeniden oynatsın Uğur, Uğur geri alsın. Şöyle yapalım. Niye olmadı? Heh, bir dakika. Bir geriye gidelim baba. Böyle bir görünüm var. Burada alır mıyım hisse? Ben almam. Niye? Formasyonun sonuna doğru istiyorum hisseyi. Devam edelim. Ne zaman al diyecek D B S. Bu arada burada ikinci temas, e, üçüncü temas oldu. Bakın şurayı lütfen daha önceden çizimleriniz hazır olsun. Rastgele alım satım yapmayın. Bir anlık şeylere e, e, kapılıp alım satım yapmayın. Böyle bir anlayış olmaz. Böyle disiplin de olmaz. Ve şurada üçüncü temas. Bakın bir, iki, üç. Burada alınır mı? Alınabilir. İşte destekte dersiniz, alınabilirsiniz. Ama daha kuvvetli şeyler lazım değil mi? Bakalım neler var.
Burada al demiş D B S mesela. Kaçta? on dört elli yedi kapanışı. on dört elli yedide aldırmış. Ve formasyonunda artık sonuna doğru geliyoruz değil mi? Hatta o, e, o mumda işte şeyi görmüş. Şu üçüncü teması görmüş aslında. Bakın bir, iki ve uzattık neresi? Şurası değil mi? Üçüncü teması görmüş. O yüzden şurada aldırmış dostlar. Devam edelim. Ve bu şekilde bakın şurada destek şu anda da bu şekilde gibi. Yani böyle tabi burada çok büyük bir e, şans mı D B S değil. Yani on dört elli küsürde aldırmış ama sadece çizgiye baksak on dört yetmiş altıda yirmi kademe, hadi yüzde birden biraz fazla diyelim Tekfen için. Ama gerçekten şans olduğu durumlar var. Onları da siz bulacaksınız dostlar. Biraz daha strateji çalışalım. Bu yalnızca alımla alakalıydı. Çok basitçe aktarmak istedim size. Farklı hisselerde deneyebilirsiniz. Farklı periyotlarda, hayır kardeşim otuz dakikalık olmuyor, işte takip edemiyorum. Daha farklı periyotlarda denemek isterseniz tabii ki deneyebilirsiniz. Ama lütfen teknik olarak e, bir, bir de şunu aktarmak istiyorum bu arada Tekfen'le alakalı. Şöyle yapalım. Evet, böyle bir görünüm var mesela Tekfen'de. Şöyle yapalım. Şu. Değil mi? dört saatlikte nasıl bir çizim olabilir? Eh, yani böyle. Burada aldırıyor bakın dostlar. Yani şuraya çiz-, yani burada size farklı durumlarda da dört saatlikte de bakarsanız mesela işte bu tip bir durumda işte ben burada çizgiyi açtı, işte şurayı açtı ama işte emin değilim diyorsanız D B S burada al diyor. Tabii ki ilk bizim önem vermemiz gereken şey çizim. Sonra D B S ya da farklı bir indikatörler de çizimden sonra gelmeli diye düşünüyorum. Ha, otuz dakikalık bakarsanız o bölgede onu da göstereyim. Mesela şöyle bir çizim ya dört saatlikte, işte burada aldırıyor D B S ya da burada, burada aldırıyor. E, sonra ek alım yaptırıyor gibi. Yani burada şöyle bir görünüm hayal edin. Biraz, biraz uzun oldu bu video. Kusura bakmayın ama aktar, aktarmaya çalış, e, anca aktarabildim. Şöyle bir görünüm olsa, böyle bir görünüm. Ben bu hisseyi nerede alabilirim? Geriye aldım. Şöyle yapalım. Şöyle bir çizgi ve otuz dakikaya aldım. Şimdi burada al diyor ama formasyon ne olduğu belli değil. İşte daha bir temas var. Hatta burada ikinci temas bile yok. İşte sadece bir temas var falan. Devam et Uğur. Uğur oynatıyor. Burada tekrar al dedi D B S. Şu an hiçbir şey yok. Fol yok, yumurta yok. Bir hareket geldi. Devam ediyor. Burada tekrar al dedi.
Oradan sekti. Devam edecek herhalde bundan sonra da zaten. Hızlandıralım. Çok vaktinizi almayalım. Böyle bir görünüm. Yani burada da kırılım olmadan bizi al dedi. He, düşebilir miydi? E tabii ki düşebilir. Yani burada garanti para diye bir şey yok ki. Biz sadece desteklemeye çalışıyoruz. Burada D B S'ye bakarsınız. Daha farklı şeylere bakmak isterseniz belki ona bakarsınız. Piyasa ilgisine bakabilirsiniz. Haber akışına bakabilirsiniz falan. Ama bu kısa vadede otuz dakikalık şeyler bunlar zaten. Burada al dedi. Bakın on beş defa size al demiyor. Bir burada demiş, bir burada, bir de şurada gibi. Bu şekilde aktarmak istedim. Umarım faydalı olur. Değişik, biraz değişik bir video oldu. Biraz da uzun oldu. Kusura bakmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Yeni nesil Japon yatırım katlama sanatı CoinDesk sundu.